Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'ndan yepyeni görüntüler getirdim. Bugün bildiğiniz üzere ödül aldı ve ödül törenine muhteşem bir kıyafetle katılmıştı. İşte bu kombinini ise Instagram hesabından paylaştı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de Afra Saraçoğlu ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.